İkinci söz on beş Temmuz iki bin on altı darbe teşebbüsü hakkında söz isteyen Kırıkkale Milletvekili Mehmet Demir'e aittir. Buyurunuz Sayın Demir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, on beş Temmuz'da milli iradeye karşı yapılan darbe, darbe teşebbüsü hakkında gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle Yüce Meclisi ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. on beş Temmuz darbe zihniyeti adına kara bir leke, ancak millet namına bir demokrasi destanı olarak tarihteki mukaddes yerini almıştır. Hemen belirtmek istiyorum ki on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesini yaşadığım çocukluk günlerinden hafızamda kalan bir anı şöyledir. Köyün meydanına toplanan erkekler bir sıraya dizilmiş, darbe olduğu ilan ediliyor. Sesini çıkaran olursa sert bir tokatla veya dipçik darbesiyle yere seriliyor. Ancak o zulüm günlerinde dahi silahların namlusu doğrudan bir sivili, yani milleti hedef almıyor. Oysa on beş Temmuz ihanet kalkışmasında namlular millete döndü, toplar millete döndü, uçaklar şu anda içinde bulunduğumuz milli iradenin te- tecelligahı olan meclisi bombalamaktan haya etmedi. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tarih böyle bir alçaklığı o güne kadar yazmadı. Şimdi biz buna sadece bir darbe teşebbüsü diyebilir miyiz? O gün teşebbüs edilen bu ülkenin işgaliydi. Bu millet belki bir yüzyıl daha belini doğrultamasın diye zehirli bir hançerle sırtından vurulmaya çalışıldı. Ancak Allah'a hamdolsun oyunlar kuranların başına geçti. Milletimiz hiçbir siyasi görüş, e, görüş, etnik yapı yahut benzeri aidiyet unsuru gözetmeksizin sırf millet olma bilinciyle, vatan sevdasıyla, merhum şairimiz Mehmet Akif'in de ifadesiyle gövdesini hayasızca akınlara siper etmiş ve binlerce yıllık devletini, namusunu asker kıyafeti, kıyafetli vatan hainlerine, teröristlere teslim etmemiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yıllarca aziz milletin samimiyetini, cömertliğini ve fedakarlığını en ahlaksız bir soyguna çeviren Fethullahçı terör örgütü maalesef kendisini sinsi bir hastalık gibi uzun süre gizlemeyi başarmıştır.
Anadolu insanının tertemiz evlatlarını kendi tezgahlarında birer mankurta, vatan hainine, eli kanlı teröristlere dönüştürdü. Ve bunu yaparken en mukaddes hisleri kullanmaktan dahi çekinmedi. Hedefleri uğruna kırk yıl bir akrep yumurtasına sabırla bekçilik eden bu yapı o yumurtadan hep bir anka kuşu çıkaracağını vaat etti. Şükürler olsun ki daha o yumurta çatlamadan milletimiz oyunu gördü. Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, Başkomutanımız, Devlet Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bir sözüyle meydanlara akın ederek yurdunu alçaklara çiğnetmedi. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ölüme yürümekte bu derece pervasız bir milletin ferdi olmaktan gurur duyuyorum. Sizler de bu hislerimi paylaşacağınızı zannediyorum. Zira ihanet girişiminin yaşandığı on beş Temmuz gecesinde gerek iktidar, gerek muhalefet partileri, gerekse toplumun farklılık arz eden bütün bileşenleri vatan hainleri karşısında kararlı bir tutum sergilemiştir. Vatan müdafası uğruna siyasi rekabeti bir kenara bırakmış ve siyasi tarihimize zor günlerde daima hatıra gelecek bir not düşmüşlerdir. Konuşmama son verirken şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize acil şifalar diliyorum. on beş Temmuz FETÖ'cü darbecilerin saldırısı karşısında ve P K K'ya karşı vatanı, milleti, bayrağı için vücudunu siper eden şehitlerimizi saygıyla yad ediyor. Kırıkkale'mizden şehit olan kardeşlerimizi isimleriyle anmak istiyorum. Hakan Yorulmaz, Alpaslan Yazıcı, Volkan Pilavcı, Aydın Çopur, Volkan Canöz, Çağdaş Tamkoç, Osman Yıldırım, Oğuz Sümbül, Bekir Deniz, Ali Tonga, şehitlerimizin mekanı cennet, kabirleri nur olsun temennisiyle aziz milletimizi ve genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Demir.